Ya bu notlarla ne yapacağız? Nereye gireceğiz? Nasıl ilerleyeceğiz? Ben anlamadım ki.
Aha lan oğlum bir çırak daha. Muhtemelen bu eve gidemeyecek. Zayıfları da çok. Babası da değneğiyle bunu bekliyor.
Abi bana iş lazım.
Tamam, sen gel içeri. İsmin neydi?
Özgür.
Özgür kardeş, sen bizim tam aradığımız adamsın. Gel. Gel koçum gel. Gel geç içeri geç. Aslanım sen git, yukarıdan sana bir tişört versinler. Hadi. Özgürcüğüm, bunlar CNC. Artık sen bir talaşmensin. Yürü yiğidim, hadi bakalım.
Ulan hiç hayal ettiğim gibi değil.
Tam hayal ettiğim gibi bir çırak bu.